Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar şöyle güvercinlerimize bir hedef yaptım. Ufak burada yemlenecekler. Şöyle ufaktan bir karınları da çok da şöyle 2 saat önce bir yemlemiştim. Şöyle ufaktan bir kaldırayım. Maksat uçurmak değil. Şöyle hani yavaş yavaş kanat çırpmaya artık başlasınlar. Zaten hava karanlık. Öyle video çekeyim diye açtım kuşları da. Şu Kamil'den aldığımız yavru. En minik olan. O da abileriyle birlikte buralarda takılacak. Bunlar şimdi 1-2 1-2 buraya ine çıka ine çıka. Nefesleri zaten yok kuşların. Hiç uçmadıkları için. Böyle ufak ufak kaldıra indire kaldıra indire. Bunları nefeslendireceğiz arkadaşlar. Normalde sabah erken saatlerde yaparsanız daha iyi. Kuşları akşam olunca psikolojik olarak uçmak istemiyorlar biliyorsunuz. <clears throat> Arsaya gelmiştim. Yarın sokağa çıkma yasağı var. Yemlerini falan doldurdum. Şöyle gelmişken de bir hani kaldırayım. Kanatlarını da açtık ya. Ufak ufak uçsunlar diye şey yapıyorum. Arsa geniş, arsa güzel. Yavru güvercinleri böyle fazla yormadan, yanınızda çatı varsa zor oluyor biliyorum. Çatıda uçurmak gerçekten çok zor. Allah çatıda uçuranlara yardım etsin. Çünkü hani çatıdayken yan çatı yatıyor. Özellikle de İstanbul, Ankara gibi merkezi yerlerde çatılar da yüksekse hayvan bir attı mı inmesini bekliyorsunuz saatlerce. Çünkü yavru keyfi geldiği zaman iniyor arkadaşlar. O yüzden oyun kuşunu mümkün mertebe aç uçuruyoruz. Dediğim gibi hedef bir tahtanın üstüne böyle bir şey çaktım. 4 tane içine toprak doldurdum. Şu kapının önü böyle.
<clears throat> Bunları böyle böyle kovalamazsanız nefesleri açılmaz arkadaşlar. Bunları bebek gibi düşünün. Nasıl bir bebek? İlk önce emekliyor. Değil mi? Önce emekliyor. 3-4 ay, 5 ay neyse. Sonra ufak ufak adımlar düşe kalka düşe kalka yürümeyi öğreniyor. Güvercinler de böyle. Bunlar kuş diye hemen alacak. Oo, bir saat uçacak, takla atacak, sefer yapacak. Yok. Böyle minik minik kaldıra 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 kaldıra. Hem nefeslendireceksiniz, hem nereye ineceğini bilecek. Hem de antrenmanını yapmış olacak. Şu arkadaki bayağı küçük bunlara göre. Daha uçum zamanı gelmedi. Yavruların şu bir 4,5-5 aylık filan. Şekerler 2 aylık. En arkadaki de 40 günlük filan. Bu Sivas'la. Şekerinin şu iki yavru. Şununla şu. Şu biraz daha bunlardan büyük olan Sivas'la Can'ın kızının. Şu en miniği de geçen Serik'ten Kamil diye bir genç arkadaşımızdan aldığım yavru. Toplam 4 tane burada kuş uçuracağız. Bugün Veysel'in oradaydık, Gökhan abiyle falan. Veysel de bir tane vereyim kovala dedi. Bakalım, şimdilik bir şey yok. Yani ben fazla oyun kuşunu uçurup beklemeyi de sevmiyorum. Yani 5 tane her biri 1,5 saat uçsa 7,5 saat zaman yapıyor arkadaşlar. O da çok. Çünkü bunlar 2 ay sonra 1-1,5 saat uçmaya başlayacak. O yüzden az, öz, bildiğiniz kuşlar. Araya bir tane Kamil'ini attım. Kamil genç bir kardeşimiz. Emek veriyor bayağı. Bir de özel bir durumu var onun. O yüzden ona da destek amaçlı bir tane yavrusunu uçurmak amaçlı getirdim. Sağlık durumları gayet yerinde. Şu en soldakinin biraz gözünde sulanma var. Bu da kronik. İlacı kapının önünde sürekli veriyoruz.
Bir kuşçunun şeyi bu. İşte böyle yavru kovalamayla vakit geçirebiliyorsunuz. Bunlar yoruldukça hem kanatları güçlenecek hem ciğerleri açılacak. Hem kanatlar hem ciğerler. Kuşları kovalamak için de en uygun saatler sabah erken, bir de böyle akşamüstü serinlik. Öğlen sıcağında kovalarsanız hem kuşa zarar hem sopayı yere atıyorum. Bakın çok uzağa dolandıklarında sopayı yere atıyorsunuz. İnecekleri yeri bilsinler. Sopa sürekli elinizde durursa korkup başka yere atar. Ama Kamil'in yavru başka bir yere iniyordu. Tabii şimdi bunlara bir de bu yere parlak lazım. Çünkü yavru kuşu uçuruyorsunuz. Mesela biri nereye giderse diğerleri de oraya gidiyor. Sopayı bıraktım. Mesela en mini az önce karşıya yöneliyordu, balkona. Bu neden? Hani sürekli kovalıyorsunuz ya. Sürekli kovaladığınız için hayvan yorulunca artık atacak bir yer arıyor. Onu arttırırsanız kuşu alışırsa sıkıntı büyük. Hep gider oraya atar. Bak şekerin ağzına bakın. Dön yavrum. Bak. Hayvan ağzı açtı, soluyor. Elinizdeki sopa çok önemli eğitimde. O mesela ucu kırmızı bağlı. Onu bu hayvanlar biliyorlar, tamam mı? Bunu mesela her üstüne sürdüğümde hayvanların uçması gerektiğini biliyor. Korkuyor ondan, uçuyor. Onu indirdiğiniz zaman hayvan buraya atması gerektiğini, buraya inmesi gerektiğini biliyor. Bunun eğitimi böyle böyle ufak ufak başlayacaksınız. Normalde şimdi kümesin içinde filan yemlemesi artık bunların geçti. Kümes içi artık yemleme yapılmaması lazım. Neye nasıl yapacaksınız? Sabah geldiniz hedefe. Yavrular zaten aç hayvanlar, yem vermediğiniz için. Yem yemeyi bekliyor. Atacağım buraya yemi. Hayvan gelecek. Burada yem yediğini bilecek. Bu önemli.
Bu şeyin de kümesten uzaklığı yaklaşık 7-8 metre falan. Size nasıl görünüyor bilmiyorum. Uzaklığı iyi yani. Çok yakın değil. Şuradan rota yapan bir kuş akşam üzeri buraya gelir. En son burada oyununu yapar. Hadi inemediğini varsayıyorum. İnemedi diyelim. En son gelip kümesin üstüne atar. En fazla şeyi o olur yani, kümesin üstüne atması. Hedefi çok yakında yapmayın. Mesela şu önünde yemlemeyin, anladınız mı? Gelip kümese yapışır, içeri girmeye falan çalışır. O da iyi değil. Şimdi şunu da indirelim. Uçuma girsin. Daha sonra da taşıma kafesiyle buraya alıyoruz. Gel. Diğerlerini göremedi ya, sağa sola atıyor. Ya sıfırdan yavru alıştırmak zordur. Özellikle de eğitmen yoksa yanında işiniz bayağı zor. Fazla ürkütmeden ekstradan bir yere atmasını istemiyorum. Kümesi görüp girmesi lazım. Gerekirse bırakın yürüyerek gitsin. Akşam akşam bir yere atarsa sıkıntı arkadaşlar. Diğerlerini arıyor gözleri. Kardeşlerini arıyor. Kardeşlerini göremeyince arayışa giriyor şu anda. Efendim abi.
Taşları kim kırdı?
Neyi?
Taşları.
Taşları mı kim kırdı? Hepsi mi kırılmış?
Bir tanesi kırık.
İki tane var ya sadece. 18 tanesi sağlam.
Anahtarını al abi. Bunlar yem bitirmiş mi?
Orada zaten 20 tane falan var, saydım ben.
Ne?
Yeterli olur taş.
Öyle mi?
Hı hı. Arkadaşlar bunun da üstünü
Kafayı neyse dursun ya.
filan kapattı. Gökhan abi yeşil güzel bir görüntüsü var.
Daha boyayacağız bunu ya.
Evet, önden.
Ne yaptın?
Şunların akşam serin ya hava.
Ha.
Bir kovalamasını yaptım. Bir yeni uçuranlar ne yapacak ne edecek diye.
Ya işte 5 dakika 5 dakika 5 dakika 5 dakika.
Aynen öyle.
Sonra bir bakmışsın hayvan başlamış uçmaya.
Yerler nerede?
İçeri girdi. Geç. Geç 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 geç. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Bunun gözü görüyor değil mi lan?
Görüyor abi, sıkıntı yok.
Görüyor.
<laughs> Görüyormuş diye. Veysel'in muhabbete döndü. Gökhan abi, Veysel'in oradaydık. Hayvanı kovalamaya çalışıyor. Hayvan hiç kaçmıyor, ürkmüyor. Hayvanın gözü kör olmuş. Atmaca vurmuş arkadaşlar. Gökhan abi o gözünün olduğu yerden kovalıyor.
Görmüyor oğlum ama normal duruyor.
Evet, sinirden.
Atmaca sinirden koparmış gözünü. Göz normal. Ben gidiyor ya.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize cici bakın.